Bir saldırı yer, Herkes öldü Benim acilen bir şeyler yapmam lazım Olamaz Oh geldim Canımı zor kurtardım Herkes öldü Bunun hesabını soracağım İntikamım acı olacak İşte başlıyoruz Öyle bir şey tasarlayacağım ki şehri bu beladan kurtaracağım Güzel. iki tane prototip hazır. Şimdi sıra burada gözükenleri üretmekte. Haydi bakalım şu bilgisayardan ayarları yapalım. İlk önce bununla başlıyoruz. Tüm kodlamalar hazır. Şimdi diğerinde sıra. Evet bunun da tüm kodlamaları hazır. İşte bu kadar. Bakalım işe yarayacak mı? Ha, i̇şte bu. İşe yaradı. Robotlar hazır. Güzel. Siz bana şehri kurtarmakta yardım edeceksiniz. Ha, bu ne böyle? Bir örümcek. Gel buraya. Aklıma süper bir fikir geldi. Seni de kullanabilirim. Evet, bu örümceği de bu ikilinin arasına katıyorum. İşte bu. Gevdi. Hoparlör kafa. Artık hazırız ve gidebiliriz. Şehrimizi ve insanları kurtarabilirim. Evet, şimdi bu tasarladığım robotlar eminim ki bu tuvaletleri yenebilirler. Çünkü çok güçlüler. Ben de o sırada kalenin içindekilere yardım edeyim. Hepsi çok zor durumda. İşte baksana şimdiden tuvaletleri kızdırmaya başladılar bile. Çok iyi büyük savaş şimdi başlıyor. Onları öyle bir tasarladım ki şu anda rol yapıyor. Aslında şu anda onları tuzağa çekiyor. Şimdi hepsi tuzağa düşecek. İşte arkadan hoparlör kafa geliyor. Şu anda abone olan herkes bunlar kadar güçlü olsun arkadaşlar. Abone olup like atarsanız gücünüze güç katarsınız. Arkadaşlar büyük savaş için hazır mısınız? Abone olana ve like atana kalp atacağım arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi büyük savaş için abone olup like attıysanız en heyecanlı kısımla devam ediyoruz. desteği geldi. Hadi şunları da öldürün. Saldırıya devam. Tuvaletlere ölüm. Tuvaletlere ölüm. Tüm tuvaletler ölmeli. Tuvaletlere ölüm. Tuvaletlere ölüm. Tuvaletlere ölüm. İşte bu be harikasınız. Şunlara baksana. Gelen geçen tüm tuvaletleri etkisiz hale getirdiler. İşte bu kadar. He ne oluyor burada? Buradan da tekler geliyor. Bu nasıl oluyor? Bu kamera adamlar çoğalmış resmen. Kendi kendilerine vuruyorlar mı? Ne yapıyorlar bunlar? Ama zor durumda. İlk önce onu kurtarmam lazım. Şuraya baksana. Arkasında bir sürü tuvalet var. Olamaz karşısına diğer tuvaletler de çıktı. Ortada sıkıştı. Acil durum. Acil durum. Destek destek, destek. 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 İnanmıyorum bu nasıl oluyor? Oradaki kameralar resmen adama dönüştü. İşte. Şimdi de destek, kamera adamlar birbirlerine yardım ediyorlar. Destek. Şehirdeki diğer kameralarda kamera adama dönüşebilir. Tuvaletlere ölüm. Tüm tuvaletler ölmeli. Buradan gidelim. Destek, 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 destek. destek. İnşallah ilerleyen zamanlarda bu kameralarda bize sıkıntı çıkartmazlar. Durduk yere ürüyebiliyorlar. Şunlara baksana. Şehirde bir sürü yerde, özellikle polis merkezinde bir dünya kamera var. Neyse ya sonuçta bize yardım ediyorlar. Bir şey olmaz herhalde. Hacı artık bu savaş bitsin. Şurada da bir şeyler oluyor. Saldırı başlasın. Tuvaletlere ölüm, tuvaletlere ölüm. Şehri koruma altına alalım, tüm tuvaletleri öldürelim. Saldırılar devam ediyor, bu tarafa doğru geliyorlar, hazır ol. Sayıları çok fazla, destek lazım. Ben bu tarafa bakıyorum, arkanı kolluyorum. Daha fazla destek kamera gerekiyor. Saldırılar devam ediyor. Sayıları çok fazla. <laughs> destek destek destek, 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 destek. <laughs> Yukarıdan saldıranlara dikkat edin. Hepsi tarayın. çabuk. Gel bakayım buraya al bunu da yedin mi mermiyi. İşte böyle olur dingiller sizi. Destek, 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 kamera destek, 1, 2, 3, destek, destek. Evet artık son aşamaya geldik. Şu dev tuvalette sıra. Bundan da kurtulursak bu iş bitmiştir. Haydi bakalım kamera adamlar geliyor. Hoparlör adam mı geldi? Buraya bakın. Aa alın bunu. kadar görev tamam kazandık. Yes be yes be. İşte bu hepsinin işi bitti. Artık şuraya gireyim de bizimkilere yardım edeyim. Evet işte geldim canım ailem. Ha, uyanın bakalım. Ne oldu bize? Ha, sıra sizde. Ha, neredeyim ben? Ne Ayça? Ne Hüsamettin oğlum. Kurtardım sizi şimdi diğerlerini de kurtaracağım. Of, ah, her yerim ağrıyor. Ha, Hüsamettin, benim kola da bir el atsana. Tamam Kerem komiser, hazır ol. Ha, oh, kendime geldim. Ya bize ne oldu? En son tuvaletler saldırıyordu. Evet, ben de onu hatırlıyorum. Merak etmeyin, her şey kontrolüm altında. Ben şimdi gidip diğerlerine de yardım edeyim. Hepsinin yardıma ihtiyacı var. İşte başlıyorum. Herkes uyan.